İstanbul'da dün biri Esenyurt'ta, diğeri Küçükçekmece'de iki taciz olayı yaşandı. İkisinin de çiğ köfteci dükkanında olması tamamen tesadüf.
İstanbul'un iki ayrı ilçesinde iki ayrı taciz olayı, ikisi de çiğ köftecide yaşandı. Birinde müşteri müşteriyi iddiaya göre, diğerinde ise iş yeri sahibi müşteriyi taciz etti. Esenyurt'taki bu olayda ortalık fena karıştı. Burası Küçükçekmece. Çiğ köfteci dükkanına giren genç kadın kasa önünde verdiği siparişin hazırlanmasını bekliyordu. Müşteri gibi bekleyen arkasındaki sapıksa yere doğru eğildi, eliyle tacize başladı. Aynı hareketi defalarca tekrarladı. Genç kadın taciz edildiğini fark etmedi. Siparişlerini alarak dükkandan çıktı. Sapık da peşinden ayrıldı.
Yaşanan tacizi ilk etapta kimse fark etmedi ancak ilerleyen saatlerde iş yeri çalışanı güvenlik kameralarını baştan sona izlemeye başladı. O anlara geldiğinde ise iş yerinde yaşanan o taciz anını fark etti, durumu polise bildirdi.
Harekete geçen polis şüpheliyi kısa sürede gözaltına aldı. Emniyete götürülen tacizci ifadesinde olayı alkolün etkisinde gerçekleştirdiğini söyledi. İşlemlerinin ardından da adliyeye sevk edilecek. Esenyurt'ta ise benzer bir taciz gerginliği vardı. İddiaya göre çiğ köfteci dükkanı sahibi alışverişe gelen on beş yaşındaki kız çocuğunu taciz etti. Ağlayarak evine dönen çocuk durumu ailesine anlattı. Öfkeye kapılan aile üyeleri dükkanı bastı. Taciz şüphelisini darbeden kalabalık iş yerine de zarar verdi. Olay yerine sevk edilen çok sayıda polis kalabalığı güçlükle kontrol altına aldı. Şüpheli ise polis aracına bindirilerek emniyete götürüldü.